Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FS 18 oynayacağız. Şuraya alayım kamerayı. Madem APK'sını yükledik, biraz da oynayalım. Şu döndürmeye kapı. Arkadaşlar gübre makinesi aldım. Ancak bir dahaki tarlada yapabileceğim gübreyi. Az önce arkadaşımla oynadık. Bozdu tarlanın biçimini. Arkadaşlar şimdi kötü traktörlerim olabilir ama ileride iyi traktörler alacağım. JCB, Nivola, Case. Alacağım yani. Arkadaşlar eğer bu videoları beğenirseniz, eğer 5-6 kişi izlerse FS16 çekeceğim. Bir de FS14. Yani şöyle. Patoz bitirdi. Şöyle boşaltalım içindekileri. Boşaltsın. Aa, bunun için üstünde varmış. Almışım herhalde az önce. Şöyle alalım. Çıktı biraz. Hemen bitirsin o balya aracı. Evet, şimdi çıkaracak. Çıkarttı.
Arkadaşlar, eğer parasız indirmeyi istiyorsanız dediğim gibi önceki videomdan görebilirsiniz. Hani para Zarcifer kullanmadan da yüklenebiliyor oyuna. Mesela Dream League Soccer, onu da DL'siz indirebiliyorsunuz. Ama biraz sürüyor. 15 dakika. Hadi bırak balyayı. Bırak. Ben normalde arkadaşlar yuvarlak balya makinesi alacaktım. Ama o dolunca duruyor. Bunu da direkt bırakıyor. Şöyle. Arkadaşlar, bazıları şöyle yapıyor. Şöyle yapıyorlar. Bence öyle çok saçma. En iyisi böyle. Şimdi bunu direkt şuraya gönder. Ailesini alma. Bunları da toplayalım. İki balya vardı galiba. Arkadaşlar, bundan sonra bir video daha atmam lazım. Ama şarjım yetecek mi bilmiyorum ama yetecek gibi. 26. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.